Ölmeden önce yapılacaklar listem var benim. Ölmeden önce yapılacaklar listem 45-50 madde böyle. 7. madde ata binmek. Allah'ıma şükürler olsun hafta sonu bunu yaptım. Dostum Hakan'ın çiftliğine gittim. Her türlü bilimum hayvan mevcut. Ama ben atı gözüme kestirdim. Çünkü listemin içinde at var. Bu ata benim binmem lazım. At da kumarbaz bir at. Jokeylerin kullandığı, birçok yarış kazanmış, şöhretli, kumarlarda kullanılmış bir iddia atı. Emekli olmuş. Bu kardeşim de almış bu atı çiftliğine koymuş. Arada üstüne biniyor, geziyor falan. Atı bir gördüm. Harika, çok heybetli bir at. Dedim ki ben buna binmem lazım. O maddeyi çizmem gerekiyor. Birinci maddeyi merak eden kardeşlerim olabilir. Birinci madde de şu. Belinden bir iplikle bağlıyorlar seni. 500 metre yukarıdan aşağı atıyorlar. Jumping diyor buna, jumping. Bungee jumping kardeşler. Bu benim birinci fantezim. İnşallah bunu da yapacağım. Bak. Bu. Şu aranızdan çoğu yükseklikten korkuyor olabilir. Ben yüksekliği çok severim. En sevdiğim rüyalar uçma rüyalarım. Rüyalarımda çok uçarım. Ama dünya hayatında böyle bir uçma hiç yaşamadım. Uçakta gitmiş gelmişliğim çoktu. Ama üstümde bir alet olmayacak. Beni uçuran bir şey olmayacak. Ben yüksekten aşağı atlayacağım. O duyguyu yaşamak istiyorum. Belinden bağlayacaklar. Şehadeti getireceğim o anda. Ne olacağı belli değil. Yani gidebiliriz <laughs> kardeşler. Yani gidebiliriz. Orada seni bir halat tutuyor seni. Her an gidebilirsin. Etrafımdaki kardeşlerle helalleşeceğim. Kamerada beni çekecek orada. Son mesajımı size vereceğim kardeşler. Ve 300 metreden yukarıdan aşağı uçacağım. Şehadetlerle, dualarla beraber uçacağım inşallah. Bu birinci madde. Yedinci maddem benim ata binmek. Dedim ben bu ata bineceğim. Oradan Hakan kardeşim dedi ki ya dedi bu dedi at çok haşin bir at. Uzun zamandır da üstüne kimse binmiyor hocam. Bu ata sen binersen bu at seni üstünden atarsa bir tarafın kırılır. Sonra senin dervişler bizi keser. Sohbete çıkamazsan bunlar bizi döverler. En iyisi mi? Sen bu ata binme. Sevme işte yanında dur. Bir dua oku yeter. Hayır, bu fantezimi yerine getirmem gerekiyor. Bu fantezimi yapmam lazım kardeşim. Atın yanına bir gittim. Verdim Fatiha'yı, verdim Gulhu'yu. <gasps> Verdim Fatiha'yı, verdim Gulhu'yu. At oldu pamuk gibi. At pamuk gibi oldu kardeşler. Atın üstüne bindim. Çok güzel bir tur attım. İnşallah videosunu kardeşler hazırlıyor. Onu da görürsünüz. Güzel bir tur attım atın üstünde. Fakat oradan atın sahibi Hakan kardeş de gaz veriyor bana. Hocam ne yaptın? Evliya gibi adamsın ya. Falan diyor. At diyor bir sakinleşti, bir sessizleşti hocam diyor ya. Atın üstünde bir gezdik öyle. Elhamdülillah. O keyfimizi de yerine getirmiş olduk. Kardeşler, bunlar Allah'ın nimetleri. Ben 7. maddeyi çizmek nasip oldu. Allah nasip ederse önümde bir 40 madde kadar daha var. Onları da ölmeden önce yavaş yavaş yerine getirmeye çalışacağım. İlk hedefim birinci madde, yukarıdan aşağı atlamak.
Onu sona bırak hocam.
Sona kalsın diyor bak. Hacı abi diyor ki onu sona bırak. Yani başına bir tehlike gelmesin, en son madde o olsun diyor. Takdir ettim Hacı abi, tebrik ederim.